İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Tekrar İstanbul'da olmak nasıl bir duygu?
İstanbul'u çok seviyorum. Havasına ve atmosferine bayılıyorum. Klasik müziği farklı bir şekilde sunmak istiyorum. Rahmaninov piyano konçertosu çalıyordum ama sahnenin ortasında lazer gösterisi oluyordu ve aydınlatma tasarımı da pop konseri gibi oluyordu. Dinleyicilerimi farklı müzik tarzları, farklı atmosferler ve dinamikler arasında müzikal bir yolculuğa çıkarmayı seviyorum. Sanırım en son 4 ya da 5 yıl önce buraya gelmiştim ve atmosferi hatırlıyorum. Çok sıcak ve misafirperverlerdi. Ve bunu sahnede bir sanatçı olarak hissedebiliyorsunuz.
Gece Gündüz'den merhaba. Bugün de şehrin kültür sanat ajandası dolu dolu. Gördüğünüz gibi özellikle konser sahneleri kıpır kıpır. Beyaz perdede ondan eksik kalmıyor ve tabii ki sokakta da sanatın özgür ruhu kaldırım aralarından fışkıran yoncalar gibi hayatı güzelleştiriyor. Biz içlerinden sinemayla başlayalım. On yıllardır bir aktör çıkar, tüm karizmasıyla öyle bir yürür ki beyaz perdeyi şöyle bir sallar ve ağzından klasik replikler dökülür. Adım Bond, James Bond. Bu sahne saat gibi şaşmaz. Peki ama kim olacak acaba sıradaki James Bond? Sinemanın en ünlü ajanı biliyorsunuz en son Daniel Craig tarafından canlandırılmıştı. Yıllardır süren yeni Bond kim olacak sorusuna İngiltere'de yapılan bir ankette cevap bulundu.
My name is Bond.
Bond. Bond. Bond.
Bond.
Bond.
James Bond.
Sinema tarihinin en ünlü ajanı James Bond hangi aktör tarafından canlandırılmalı? Bu sorunun cevabı İngilizlerin katıldığı bir ankette verildi. 2000 Britanyalı'nın katıldığı ankette 51 yaşındaki aktör İdris Elba zirvede yer aldı.
I need to stop this man.
Dedektif Luther'la şöhrete kavuşan ve Hollywood yapımlarında boy gösteren aktörü Tom Hardy ve Henry Cavill takip etti. Elba, James Norton'dan Cillian Murphy'ye, Tom Hiddleston'dan Luke Evans'a kadar birçok aktörü de geride bıraktı.
Tactical unit will shoot you dead.
20 aktörlük ankette Emily Blunt, Helen Mirren, Lupita Nyong'o gibi kadınlar da kendilerine yer buldu. Listenin sonuncusu Outlander dizisinde rol alan Sam Heughan oldu.
Bir etkinlikte konuşan Elba, herkesin beklediği gibi James Bond olmayacağını, her zaman John Luther olarak kalacağını bildirdi.
Because that is who you are.
Daniel Craig ilk kez 2006'da Casino Royale seriye adım atmış, 5 filmin ardından 2021 çıkışlı Ölmek İçin Zaman Yok filmiyle emekliye ayrılmıştı.
Şu James Bond bir belli olsun, beyaz perdeyi teşrif etsin, gişelerde havasını atacağı kesin. Fakat o gelene kadar haftanın filmlerinin gişe performansları belli oldu. Hem Türkiye hem Amerika gişelerinde zirvedeki yapımlar yerlerini korudu. Bakalım onları en çok hangi filmler zorladı?
Yalnızca 222 bin seyircinin salonlarda yerini aldığı hafta sonunda epik bilim kurgu Dune serisinin ikinci halkası Dune, Çöl Gezegeni Bölüm 2, 61.712 seyirciyle gişe liderliğini 3. haftaya taşıdı. Başrollerini Timothée Chalamet ve Zendaya'nın paylaştığı film toplamda 411.490 seyirciye ulaştı.
En iyi atım emrine hazır.
Burada benden daha iyi bir ulak atı görüyor musun? Hadi koş bakalım.
İkinci kez vizyona giren Tay 2, Ebabil takımı 25.733 seyirciyle listenin ikinci sırasında kendine yer bulurken
Bu Nemrut'taki heykel kafalarında bir şeyler var, ben size söyleyeyim.
Kral Şakir, Devler Uyandı, 24.749 seyirciyle gösterimdeki 5. hafta sonunu 3. sırada kapadı. Kung Fu Panda serisinin 8 yıl aradan sonra seyirciyle buluşan yeni halkası Kung Fu Panda 4, ikinci hafta sonunda 30 milyon dolar hasılatla Amerika Birleşik Devletleri gişesindeki zirvedeki yerini korudu. Filmin 10 günlük toplam hasılatı 107 milyon dolar olarak kayıtlara geçti.
We're not so different, you and I.
Gösterimdeki 3. hafta sonunda 29 milyon 100 bin dolarla zirveyi yakından takip eden Dune, Çöl Gezegeni Bölümü 2, globalde toplam 494 milyon 700 bin dolar hasılata erişerek şimdiden ilk filmi geride bıraktı.
Your blood comes from dukes and great houses.
We push and we suffer.
Haftanın yeni filmlerinden Mark Wahlberg'lu Arthur the King ise 7 milyon 500 bin dolar hasılatla açılışını 3. sırada gerçekleştirdi.
Lead the way, King.
Sinemayla devam edelim ya da sinemamızın Almanya'daki iz düşümü diyebiliriz. 28. Türkiye-Almanya Film Festivali'nde ödüller sahiplerine verildi. Almanya'nın Nürnberg kentinde düzenlenen 37 filmin seyircisiyle buluştuğu festivalde en iyi film ödülü Zeki Demirkubuz imzalı Hayat'a verildi. Hayat ayrıca büyük jüri ödülünü de kazandı.
Ektiği yeri bir daha ekiyor, kazdığı yeri bir daha kazıyor.
Kendisine dikte edilen hayatı reddederek evinden kaçan bir genç kız, onu aramaya koyulan annesi ve nişanlısının hikayesini anlatan Hayat, ülkemizde 2023'ün sonlarında vizyona girdi ve 70
Biri bana baktı diye beni mi suçluyorsun?
Brad Pitt'le bile evlensen en fazla bir bilemedin 2 sene, ondan sonra hepsi birbirine.
bine yakın seyirciyle buluştu. Bir sinema haberi daha, yine bir festival ve yine sinemamızda başlı başına ekol bir yönetmen. Bu yıl 25 Mart 4 Nisan arasında gerçekleştirilecek 20. Akbank Kısa Film Festivali'nin onur konuğu açıklandı. Festivalin 20. yıl özel konuğu Nuri Bilge Ceylan olacak. Usta yönetmen festival kapsamında sinema severlerle bir araya gelecek. Ceylan'ın filme ve sinemasal yolculuğuna dair deneyimlerini aktaracağı söyleşide ünlü yönetmenin ilk kısa filmi Kozan'ın gösterimi de yapılacak. Biraz da müzik diyelim. Ed Sheeran Pencapça şarkı söyledi. İsrail'e Eurovision tepkisi devam ediyor. Zeynep Bastık Global 50 listesine girdi. Müzik dünyasından derlediğimiz turla devam ediyoruz.
Ed Sheeran, Asya ve Avrupa turnesinin son ayağını düzenlediği Hindistan'ın Mumbai kentinde Pencapça şarkı söyledi. Mahalakshmi Hipodromu'nda düzenlenen etkinlikte Shape of You ile tanınan şarkıcı, kendisiyle birlikte düet yapması için 40 yaşındaki Hint şarkıcı ve oyuncu Diljit Dosanjh'ı davet etti. Sheeran, Lover adlı şarkı sözlerini Pencapça söyleyerek performansa katıldı. Eurovision şarkı yarışmasının finalinin yıllardır gösterildiği İngiltere'nin başkenti Londra'daki The Rio Cinema, bu yıl İsrail'in yer almasından dolayı final gösteriminin iptal edildiğini açıkladı.
Sinemanın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, organizatörlerle yapılan değerlendirme sonrası Eurovision şarkı yarışmasının büyük final gösterimini İsrail yarışmada olduğu için gerçekleştirmeme kararı aldık ifadesine yer verildi.
Bana sen gerek, şu küslüğü bırak. Gel konuşalım oradan buradan.
Zeynep Bastık'ın Mabel Matiz imzalı yeni şarkısı Lan, Spotify Global 50 listesine giren tamamı Türkçe ilk şarkı oldu.
O kara göze kaşa ben ki kurban, taşıyor umudum aşkımdan.
The Weeknd, Maluma gibi uluslararası şarkıcıların hemen arkasından gelen Bastık'ın yeni single'ı, dünyanın en çok dinlenen 45. şarkısı olarak kayıtlara geçti.
Sana ben ezelden geldim lan, bir çağır hele bak bu yerde durma.
Daha önce Global Chart'a giren Türkçe şarkılar en fazla 65. sıraya kadar yükselebilmişti.
O kara göze kaşa ben ki kurban, taşıyor umudum aşkımdan.
Dünyaca ünlü Antik Mısır sergisi Tutankamun Çocuk Kral'ın Hazineleri İstanbul'dan sonra Ankara'da açılıyor. Sergide 3300 yıl önce henüz 9 yaşında tahta geçen ve 19 yaşında esrarengiz biçimde ölen Firavun Tutankamun'un mezar odasından çıkan som altın tabutu dahil paha biçilemez 400'ün üzerinde eserin birebir replikaları yer alıyor. 1 Nisan 1 Haziran tarihleri arasında Panora AVM'de gerçekleşecek serginin biletleri 20 Mart'ta satışa çıkacak. Geçtiğimiz günlerde kanalımızın koridorlarında tatlı bir heyecan yaşandı. Zira öyle bir isim sohbete geldi ki sevenleri şimdiden takvimleri ayarladı, nefesini tuttu ve 3 Mayıs'ta Volkswagen Arena'daki konserini bekleyişe geçti. Star TV medya sponsorluğunda hayranlarıyla buluşacak olan Maksim'le konserinden Balkan kültürüne, İstanbul sevgisinden repertuvarına dolu dolu bir sohbet gerçekleştirdik ve o sohbetle gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi İstanbul'da görmek güzel.
Burada olmak güzel. Tanıştığımıza memnun oldum.
Sanırım buraya ilk gelişiniz değil, değil mi?
Evet, bu İstanbul'a 4.
No, I think this is my fourth or fifth time here in Istanbul.
veya 5. gelişim olmalı.
I performed two times before.
Burada 2 defa sahne aldım. 2 kez konserde sahne aldım.
I had a concert and once I played for some company and twice I went privately.
Bir keresinde bir şirket için çaldım ve 2 kez de özel olarak geldim.
Bu harika.
That's great. How does it feel like to be in Istanbul, back in the city?
Tekrar İstanbul'da olmak nasıl bir duygu?
I love Istanbul. I love the vibe.
İstanbul'u çok seviyorum.
I love the atmosphere.
Havasına ve atmosferine bayılıyorum.
People are so nice. I'm a big fan of Turkish food, so you know.
İnsanlar çok iyi. Türk yemeklerinin büyük hayranıyım.
Speaking of, so you coming from Croatia, from Zagreb. Hazır bundan bahsetmişken, Hırvatistan Zagreb'den geliyorsunuz.
And as you know, in Turkey, the Balkanian culture has a very special part.
Bildiğiniz gibi Türkiye'de Balkan kültürünün çok özel bir yeri var.
Many people coming from Balkanic background, and you represent this beautiful land, very old culture.
Balkan kökenli birçok insan var ve sizler güzel ve çok eski bir kültürü temsil ediyorsunuz.
So how does it feel like as a Balkanian in Istanbul especially?
Peki bir Balkanlı olarak İstanbul'da olmak nasıl bir duygu?
I mean, there's a lot of history here, and like say, like in parts of Balkan where I come from, there's a lot of history, especially here in Istanbul.
Burada çok köklü bir tarih var. Tıpkı Balkanların pek çok yerinde olduğu gibi. Özellikle de İstanbul'da çok eski bir tarih var. Nereye bakarsanız bakın yüzlerce, binlerce yıllık güzel bir mimariyle karşılaşıyorsunuz.
Whenever you look, it's beautiful architecture, which is, hundreds of thousands years old.
Harika bir atmosfer var.
So it's a beautiful atmosphere.
Evet, bu tarihi seviyoruz. Yani bu şehir sizin müziğiniz gibi iki kıtayı birleştiriyor. Bildiğim kadarıyla bugüne kadar 4 kıtayı birleştirdiniz. 5 milyondan fazla plak sattınız. Farklı kıtalarda, ülkelerde, kültürlerde yüzlerce konser verdiniz. Peki müziğinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Tüm bu farklı geçmişleri nasıl birleştiriyorsunuz?
I started to do crossover music 20 years ago because I wanted to present classical music in a different way.
Crossover müzik yapmaya 20 yıl önce başladım çünkü klasik müziği farklı bir şekilde sunmak istiyordum.
I mean, most of my life I was a classically trained pianist.
Hayatımın büyük bir bölümünde klasik eğitim almış bir piyanistim.
So before that I was just playing and performing classical music.
Ondan önce sadece klasik müzik çalıyor ve icra ediyordum.
But I wanted to do something different, just to present it in a more modern way.
Ama daha modern bir şekilde sunmak için farklı bir şey yapmak istedim.
So I started to do concerts where I still was playing classical repertoire.
Böylece hala klasik repertuar çalıyormuşum gibi konserler vermeye başladım.
So I would play Rachmaninoff piano concerto, but I would have like a laser show in the middle of the venue and lighting design, like concert.
Rahmaninov Piyano Konçertosu çalıyordum ama sahnenin ortasında lazer gösterisi oluyordu ve aydınlatma tasarımı da pop konseri gibi oluyordu.
And then I decided to change the music itself, and I started to explore with like some classic music and some other types of music.
Daha sonra müziğin kendisini değiştirmeye karar verdim ve klasik müzikte diğer müzik türlerini birleştirerek keşfetmeye başladım.
And now, 20 years afterwards, I'm here and I still enjoy it and I love it.
Artık 10 yıl geçti ve hala bundan keyif alıyorum.
Bu gerçekten inanılmaz.
Which is amazing, which is amazing.
From China, Japan to South America, Europe.
Europe and Turkey, you have millions of fans.
Çin'den Japonya'ya, Güney Amerika'dan Avrupa'ya ve Türkiye'ye kadar milyonlarca hayranınız var.
Definitely, you brought some innovative perspective to the experience of classical music.
Klasik müzik deneyimine yenilikçi bir bakış açısı getirdiniz.
But as far as I know, in classical music tradition, being innovative is not always be welcome in that sense.
Ama bildiğim kadarıyla klasik müzik geleneğinde yenilikçi olmak her zaman hoş karşılanmıyor. Peki kendi topluluğunuzda bazı zorluklar yaşadınız mı?
So have you had some challenges in your...
Own community.
I don't know. I mean, when I started to do crossover, which was 20 years ago, crossover music was a different
Bilmiyorum, 20 yıl önce bunu yapmaya başladığımda crossover müzik farklı bir durumdaydı.
situation. So it was new then, the questions were more than today, whether it's good for classical music.
O zamanlar yeniydi ve daha çok merak ediliyordu. Klasik müzik açısından iyi olup olmadığı sorgulanıyordu. Fakat günümüzde crossover o kadar popüler ki başlı başına bir tür haline geldi.
But now, today, crossover is so popular that it became a genre for itself, So, and there's thousands of there's tens of thousands of audience who come to crossover concerts.
Binlerce crossover müzisyen var ve crossover konserlere gelen on binlerce izleyici var. Bu yüzden insanların crossover müziği gerçekten kabul ettiğini ve sevdiğini düşünüyorum.
So I think, people really accept it and love crossover music.
İster pop, ister rock olsun, yaratacağınız her müzik türünde her zaman müziğinizi beğenmeyecek bir grup insan olacaktır.
I mean, the theory is, in any type of music you're going to create, whether it's pop or rock, there's always going to be a group of people who will not like your music.
Fakat bu normal ve doğaldır. Herkesi memnun etmek isteyen bir müzisyenseniz çok üzülürsünüz çünkü bu imkansızdır.
But that's normal, that's natural. If you are the kind of musician who wants to please everyone, you'll be very unhappy because that's impossible.
Bu yüzden sadece müziğimi seven insanlara ve crossover gösterilere gelen dinleyicilerime odaklandım.
So I basically just concentrated on people who like my music and my audience who come to the crossover shows.
Definitely you contribute to the access to classical music. Kesinlikle farklı altyapılardan, dünyanın her yerinden klasik müziğe erişime katkıda bulunuyorsunuz. Yani bu anlamda John Legend ve Coldplay çalıyorsunuz ama aynı zamanda Game of Thrones'un film müziğini, Karayip Korsanları'nı, Liszt'i, Mozart'ı, Beethoven'ı da çalıyorsunuz. Elbette bu sizin türünüz, sizin oyun alanınız. Peki sahne alırken çaldığınızda nasıl bir fark oluyor?
How I say, like my shows are like a musical journey where there's so many different genres of music which I try to implement in my repertoire.
Gösterilerim pek çok farklı müzik türünün bulunduğu ve repertuarımda uygulamaya çalıştığım bir müzikal yolculuk gibi diyebilirim. Sizin de bahsettiğiniz gibi film müziği de var, çok sakin ve kolay dinlenen bir müzik de var.
So as you mentioned, there's like a movie music and there's very slow, easy listening music. There's a couple of classic pieces which I always like to present in my crossover shows.
Her zaman Microsoft şovlarında sunmaktan hoşlandığım birkaç klasik eser var. Bu turda oldukça karmaşık bir listem olacak.
So this tour I'm playing quite complex list ballad.
Dinleyicilerimi farklı müzik tarzları, farklı atmosferler ve dinamikler arasında müzikal bir yolculuğa çıkarmayı seviyorum ve hepsi bir lazer gösterisiyle tamamlanıyor.
So this is something which I like to take my audience through like a musical journey through different musical styles and different atmospheres and dynamics. And always like a laser show with amazing guy who's very creative on the video projections, which are always new and different.
Her zaman yeni ve farklı şeyler denediğimiz video projeksiyonlarında çok yaratıcı ve harika bir adamımız var. Klasik konserden çok pop konseri gibi görünüyor.
So, I mean, it looks more pop concert rather than anything to do with classical.
Ama farklı bir ruh var ve şarkı hangi türde olursa olsun herkes bu ruhu paylaşıyor.
By the way, you're about to celebrate your birthday.
<laughs> Yes.
Bu arada doğum gününüz olan 3 Mayıs'ta İstanbul'da Volkswagen Arena'da sahne alacaksınız. Türk seyircisini, müziğinizi ve aynı zamanda doğum gününüzü kutlayacaksınız. Yaşınızı sormayacağım ama doğum gününüzü nasıl kutlayacaksınız?
In this sense, you have collected all these emotions.
I mean, this is definitely the first time that I decided to have a concert on the day of my birthday.
İlk kez doğum günümde konser vermeye karar verdim.
Normally I don't do that. But I don't know, I have a friend who lives here.
Normalde bunu yapmam ama bilmiyorum.
I know quite a few people, and all my band is coming, and we are all excited about this concert in this beautiful arena, and afterwards, of course, we're going to celebrate my
Burada yaşayan bir arkadaşım var. Pek çok kişiyi tanıyorum. Grubum geliyor ve hepimiz bu güzel arenada vereceğimiz konser için heyecanlıyız. Ve sonrasında tabii ki doğum günümü kutlayacağız.
Demek Türkiye bağlantılarınız bu harika anı paylaşacak kadar güzel.
Good enough to this moment anywhere than Istanbul.
Bunun için İstanbul'dan daha iyi bir yer olamaz.
What about the Turkish audience? So how do you define?
Peki Türkiye'deki dinleyicilerinizi nasıl buluyorsunuz? Onları nasıl tanımlarsınız?
They're very energetic.
Sanırım en son 4 ya da 5 yıl önce buraya gelmiştim ve atmosferi hatırlıyorum.
Last time I was here 4 or 5 years ago, and I remember the atmosphere, and very warm and welcoming, and you can feel it as an artist on stage.
Çok sıcak ve misafirperverlerdi. Ve bunu sahnede bir sanatçı olarak hissedebiliyorsunuz. Bu yüzden gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum çünkü burası çok büyük bir yer.
So I'm looking forward to this one because this is even bigger, bigger place, and I think atmospheres in arenas are always more joyful than in concert halls.
Arenalardaki atmosferlerin her zaman konser salonlarına göre biraz daha coşkulu olduğunu düşünüyorum. Konser salonlarındaki insanlar fazla tepki vermemeleri gerektiğini düşünüyorlar.
Concert halls, they shouldn't react.
Ama benim müziğim normalde insanların çığlık attığı bir müzik.
But my music is like normally people just scream, and that's the <laughs> way that people react on this music.
İnsanlar bu müziğe bu şekilde tepki veriyorlar. Sadece klasik değil, çok dinamik ve sahnede çok fazla bas ve çok heyecan verici müzikler oluyor.
It's not just classic music, like very dynamic and a lot of bass and very exciting music on stage.
Bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
That was great. Thank you. Thank you for all your sincerity and genuinity.
Ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
Thank you.
Thank you.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.